Merhaba, bugün Minecraft oynuyoruz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Videoya başlıyoruz. Aa, lan nereye düştüm? Madende korkuyor.
Mahmut, eşyalarım bitti, hatta sana sürpriz falan yaptım.
2 dakika.
Böyle netherite balta falan yaptım sana.
Şu an hemen şunu kapatmam lazım önden.
Neyi kapatacaksın?
Kameramı. Heh.
Sen bak bak sana neler hazırladım. Bak bak.
Bakayım.
Bak. Bak bak.
Oo. Hadi aç.
Hadi bunları al bakayım sen.
Sonra beraber şeye gideceğiz ha.
Dedim ben yazacağım hadi. Bir şey olmaz.
Kılıcım da geldi. Bu hangi kılıç ya? Ne terit mi?
Ne tabii.
Saat kaç saat bir bakın azan okunmadı mı?
16 13.
Tamam, bu kadar yeter.
16 video çektim.
16 oluyor ya, ezan okundu o zaman.
Şimdi şöyle bir şey daha yapacağız. Sana kalkan da yapacağım ben.
Kalka.
Kalkan. Evet, bir de sana. Ölümsüzlük totemi de vereyim ben sana.
Bir kere ben envanterimi tamamen ölümsüzlük totemiyle doldurmuştum. Hadi birazcık ben de köyde dolaşayım bari. Buraya fıçı koymuşlar. Fıçının içine ne var?
Ne oldu?
Fıçının içine bak, yemek koymuşlar. Bir bak.
Bu benim eşyalarım.
Aa, tamam. Ben de sandım ki köylüler.
Bak. Evet. Bak ne aldım sana.
Bu ne kadar?